Yanıyorsun Melek.
Sağ ol Vildan.
Melek, konuşayım gardiyanla da doktoruna ulaşsınlar ha. Daha da kötüleşmeden müdahale etsinler. Öyle ilaçlarımı içtim deyip geçiştirme ne olur.
Vildan. Boş ver, gerek yok. Ben alışım bu hastalığın bu haline, merak etme.
Nereye kadar be Melek? Gücünü, direncini yitirirsen nasıl savaşacaksın bu hastalıkla? Avukatla da konuşalım. Şu sağlık raporunu sunsun, çıkarsınlar seni. Hem evde daha iyi müdahale edilecek bak, daha rahat olacaksın.
Vildan, benim bu konudaki fikrim değişmeyecek.
Perişan olacağım buralarda ama.
Vallahi ağır hastalığın varsa burada vaktinden önce ölürsün bacım. Daha geçen gün iyileşir dedikleri kanser hastası bir kadın. Gözümüzün önünde eridi gitti. Bir ay içinde öldü zavallım. Allah kaderini benzetmesin de.
Meleğin öyle ağır bir hastalığı yok. Ölümcül de değil zaten. İlaçlarını alıyor. Allah herkese sağlık sıhhat versin.
Savcı Bey.
Kesin karar ceza hakimliğinden tarafınıza bildirilecektir.
Teşekkürler.
Mahkumları götürebilirsiniz koğuşlarına.
Ya siz delirdiniz mi? Suçu resmen kabul ettiniz.
Kararla birlikte Melek ve yengemin bir an evvel çıkması için gerekli işlemleri takip et bize yeter.
Siz peki hangi mucizeyle buradan çıkacağınızı düşünüyorsunuz?
Nerede?
Allah kahretsin. Allah kahretsin seni Alpay! Seninle karşılaştığım güne lanet olsun.